Suriye'de muhalifler başkent Şam'da kontrolü ele geçirirken zalim Beşar Esad kaçtı, Şam şehrini özgür ilan ediyoruz açıklamasını yaptı. Muhaliflerin Şam'ı ele geçirmesiyle Suriye'deki altmış bir yıllık Baas rejimi sona ermiş oldu. Suriye'de Beşar Esad rejimine muhalif grupların ilerleyişi Şam'a ulaştı. Başkent Şam'da kontrolü ele geçiren muhalif gruplar yaptıkları açıklamada zalim Beşar Esad kaçtı, Şam şehrini özgür ilan ediyoruz. Baas yönetimi altında geçen elli yıllık baskı, on üç yıllık suç, zulüm ve zorla yerinden edilmenin ardından bugün bu karanlık dönemin sona erdiğini ve Suriye için yeni bir dönemin başladığını ilan ediyoruz ifadelerini kullandı. Yurt dışındaki Suriyelilere çağrı yapan muhalifler, Şam'ın artık Beşar Esad'sız olduğunu belirterek "Özgür Suriye'ye dönün, Şam, Tiran'dan kurtuldu" açıklamasını yaptı. Muhalif grupların lideri Ebu Muhammed el-Cevlani ise güçlerini Şam'daki resmi kurumlara yaklaşmamalarını emrederek resmi olarak teslim edilene kadar başbakana bağlı kalacaklarını söyledi. Cevlani, Şam kentindeki tüm askeri güçleri resmi olarak teslim edilene kadar eski başbakanın gözetiminde kalacak olan kamu kurumlarına yaklaşmak kesinlikle yasaktır. Havaya ateş etmek yasaktır, dedi. Esad, Şam'dan ayrıldı. Suriyeli iki üst düzey ordu yetkilisinin Reuters'a yaptığı açıklamada Esad'ın bugün bilinmeyen bir yere gitmek üzere Şam'dan ayrıldığını belirtti. Yetkili ayrıntı vermeden radardan kayboldu. Muhtemelen transponder kapalıydı ama ben daha büyük ihtimalin uçağın düşürülmüş olması olduğuna inanıyorum dedi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.